Hiçbir şey olsun. bakalım Kurtarıcısına böyle sarıldı. Yalova'da 9 yaşındaki Taylan Seçkin evde oyun oynarken parmağını bir mutfak aletine soktu. Bir daha da çıkaramadı. <laughs> Anne baba kendi imkanlarıyla parmağı çıkaramayınca itfaiyeden yardım istedi. İtfaiye parmağı kurtarmak için harekete geçtiğinde Taylan korku içindeydi. Çek bakayım parmağını. Görevliler çocuğu sakinleştirdi. Sonra da keski ve penseyle demiri kesti. Ne de. oluyor? Tamam, tamam olacak olacak olacak. Bir saniye bekle. Bak abiler gerekeni. Ve kısa süre sonra küçük çocuk kurtuldu. Taylan önce parmağını kontrol etti. Sonra da kurtarıcısına uzun uzun sarıldı. Evet, evet. Ne oldu? Geçmiş olsun. Ver bakalım anne. <laughs> çek fotoğraf çek.